Arkadaşlar merhaba, TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün Tanzimat döneminde gazetecilik konusuna giriş yapacağız. Bir önceki dersimizde Tanzimat döneminin oluşum aşamasını incelemiştik ve genel özelliklerini şöyle kuş bakışı bir şekilde tepeden ne yapmıştık? Giriş yapmıştık arkadaşlar. Evet, bugün de Tanzimat döneminin vazgeçilmezi olan gazetecilik konusuyla ilgili bilgilerimizi ne yapacağız arkadaşlar? Yenileyeceğiz, tazeleyeceğiz. Tanzimat döneminde gazetecilik çok önemli bir yere sahip. Tanzimat döneminde gazetecilik çok çok kıymetli. Yeni gelen ürünler, yeni gelen nesir türleri, yeni gelen nazım türleri ve içerikler arkadaşlar gazetecilik aracılığıyla birlikte halka ne yapılmış arkadaşlar? Servis edilmiştir. Ondan dolayı gazetecinin özellikle Tanzimat döneminin birinci döneminde çok büyük yeri vardır diyebiliriz. Hemen devam edelim. Tanzimat ile birlikte edebiyatımıza anı, eleştiri, fıkra, makale, roman gibi edebi türler girmeye başlamıştır. Gazetecilik bu türlerin edebiyatımıza girmesinde ve yaygınlaşmasında etkili olmuştur. Dediğim gibi özellikle yeni ürünler verilmeye başladığı için gazetecilik bu aşamada önemli bir yere sahip olmuştur. Yeni ürünleri tanıtmada ve topluma daha kolay servis edebilme, daha kolay ulaştırabilmede öncülük etmiştir gazetecilik. Bu bakımdan gazete önemli bir yere sahiptir Tanzimat dönemi edebiyatında. Gazete özellikle geniş kitlelere hitap etmesi bakımından bir araç olarak kullanılmış, yeni edebi türlerin denenmesi ve türlerin toplumda bıraktığı etki gazete aracılığıyla ölçülebilmiştir arkadaşlar. Tanzimat sanatçılarının çoğu gazete ile uğraşmış ve gazete ile edebiyat kaynaştırılmıştır. Dediğimiz gibi gazete toplumu eğitmede bir araç olarak kullanılmış ve yeni gelen edebi ürünler, Avrupa'dan batıdan alınan edebi ürünler arkadaşlar gazetecilik aracılığıyla ne yapılmıştır? Tanıtılmıştır arkadaşlar. O yüzden gazetenin Tanzimat dönemi edebiyatında büyük bir yeri vardır diyebiliriz. Tanzimat döneminde çıkarılan gazeteler. Evet, gazetecilik hakkında konuştuk. Zaten oluşum aşamasında da gazetenin ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu söylemiştik, anlatmıştık. Burada da yine Tanzimat dönemi gazeteleri hakkında bilgiler verelim. Hangi gazeteler çıkmış, hangi gazeteler nelere öncülük yapmış ve bu dönemler ilkler dönemi arkadaşlar. Sonuçta bilmedikleri bir camia, bilmedikleri bir mecra. Yeni yeni nesir türleri, yeni yeni nazım türlerini deniyorlar. Bundan dolayı da arkadaşlar birçok şeyin ilki aslında ne zaman Tanzimat döneminde veriliyor diyebiliriz. Takvim Vakayı arkadaşlar 1831 yılında 2. Mahmut'un isteğiyle devlet eliyle çıkarılan ilk resmi gazetedir. İlk resmi gazetedir. Yenilikleri, yapılacak işleri halka aracısız olarak birinci elden bilgilendirmek amacıyla kurulmuştur. Tanzimat Fermanı bu gazetede yayımlanmıştır. Takvim Vakayı arkadaşlar görüyorsunuz 1831'de çıkmış. Bizim Tanzimat Edebiyatı 1860 yılında Tercüman Ahval gazetesinin çıkmasıyla başlıyordu aslında. Yani Tanzimat Edebiyatı'ndan önce çıkmış diyebiliriz. Tanzimat Edebiyatı'nın oluşum aşamasında ortaya çıkan bir gazete olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim.
Ceride-i Havadis arkadaşlar William Churchill tarafından çıkarılmış, devlet destekli olduğu için yarı resmi bir gazetedir. Bu bakımdan ilk yarı resmi gazete olarak karşımıza çıkar diyebiliriz. Ölüm ilanları ilk defa bu gazetede yer almıştır. Ölüm ilanları ilk defa bu gazetede yer almıştır. Savaş muhabiri göndermiş ve uluslararası haberciliğe öncülük etmiştir arkadaşlar. Asıl amacı İngilizlerin ekonomik ve siyasi çıkarlarına kamuoyu oluşturmaktır diyebiliriz. Ceride-i Havadis'inde böyle bir hikayesi var arkadaşlar. Şu önemli. İlk yarı resmi gazete olması da herkes bilir ama ölüm ilanlarının ilk defa bu gazetede yer alması ve savaş muhabiri göndermesi bakımından Ceride-i Havadis arkadaşlar bizim için kıymetli, önemli diyebiliriz. Bu yani ilkleri bir tık öncülük yapmıştır bu şekilde ölüm ilanları ve savaş muhabiri göndermesini unutmayalım. Tercüman Ahval. Gelelim Tanzimat Edebiyatı'nın kurulmasında öncülük eden gazeteye. Tercüman Ahval gazetesi arkadaşlar Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılan ilk özel gazetedir arkadaşlar. Evet, Takvim Vekayı ilk resmi gazete, Ceride-i Havadis ilk yarı resmi gazete ve ondan sonra Tercüman Ahval arkadaşlar 1860 yılında çıkarılıyor. Kim tarafından? Şinasi ve Agah Efendi tarafından ve çıkarılan ilk özel gazete olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bu gazetenin çıkmasıyla beraber Tanzimat Edebiyatı tam anlamıyla başlamıştır. Türk Edebiyatı'nın ilk makalesi olan Tercüman Ahval Mukaddimesi bu gazetede ne yapılmıştır arkadaşlar? Yazılmıştır. İlk makale arkadaşlar Tercüman Ahval Mukaddimesi yine kim tarafından? Şinasi tarafından yazılmıştır. Onu unutmayalım. Devlet yönetim sistemine yönelik olumsuz eleştiri içeren yazıları sebebiyle gazetenin yayını 2 hafta süreyle durdurulmuştur. Yani bu olay Türk basınında gazete kapatmanın ilk örneğidir. Arkadaşlar sansür, basın sansürü olarak karşımıza çıkıyor bu durum. Yani ilk defa basın sansürü Tercüman Ahval gazetesinde meydana gelmiş. Yani şu metni hikayeleştirip öncül olarak bizim karşımıza sunabilirler sorularda. Ondan dolayı bunu unutmamamız gerekiyor. Türk basında bir ilk yani bu. Gazete kapatmanın ilk örneği olarak karşımıza çıkıyor. Tercüman Ahval gazetesinin olumsuz eleştiri içermesinden dolayı 2 hafta süreyle durdurulması. Şinasi'ye ait ilk tiyatro eseri olan Şair Evlenmesi adlı eser bu gazetede bölümler halinde, tefrikalar halinde ne yapılmıştır arkadaşlar? Yazılmıştır. Şair Evlenmesi biliyorsunuz ki Türk Edebiyatı'nın ilk modern tiyatrosuydu. Bu bakımdan Şair Evlenmesi de hem bilmemiz gereken hem de Tercüman Ahval gazetesinde yayınlandığını da bilmemiz gereken bir eser olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Tasviri Efkar. Evet arkadaşlar, çıkarılan ikinci özel gazete Şinasi'nin Tercüman Ahval'den ayrıldıktan sonra çıkardığı gazetedir. Dediğimiz gibi buradaki sanatçılarımız çok yönlüler. Gazeteyle uğraşmışlar, öğretmenlik yapmışlar, devlet adamlığı yapmışlar. Sanatçılarımız birden fazla gazetede de çıkartmıştır. Şinasi de bunun örneklerinden bir tanesini veriyor. Tasviri Efkar gazetesini çıkarıyor. Tercüman Ahval'den ayrıldıktan sonra tabii çıkarıyor. Şinasi Fransa'ya gittikten sonra Namık Kemal çıkarmıştır. Namık Kemal de Avrupa'ya gidince Recaizade Mahmut Ekrem çıkarmıştır. Arkadaşlar bunun çıkaran isimlerini sorabilirler. Boşluklar halinde sorabilirler. Öncüler halinde sorabilirler. Şöyle diyebilirler. Tasvir Efkar gazetesini çıkaran ve Tasvir Efkar gazetesinde başyazarlık yapan sanatçılardan biridir veya değildir derler. 1, 2, 3'e Namık Kemal, Şinasi, işte Recaizade Mahmut Ekrem'i koyarlar. Siz orada hemen hepsini işaretleyeceksiniz diyebiliriz. Yani şu isimleri bilmemiz gerekiyor. Önce Şinasi'nin, daha sonra Namık Kemal'in, Namık Kemal'den sonra da Recaizade Mahmut Ekrem'in çıkartmaya devam ettiğini bilmemiz gerekiyor. Onu söylemeye çalışıyorum.
Yine bu gazete eğitime önem vermiştir arkadaşlar. Halkın kendi sorunları üzerinde düşündürmeyi öğretmeye çalışmıştır. Halkın kendi sorunları üzerinde düşündürmeyi öğretmeye çalışmıştır. Yani eğitime önem verdiğini söyleyebiliriz. Okuyucu mektuplarına ve fikirlerine de yer verilen bir gazete olarak karşımıza çıkıyor. Tasvir-i Efkar. Evet arkadaşlar, buraya kadar bizim için başı çeken gazetelerdi. Takvim Vekai, Ceride-i Havadis, Tercüman Ahval ve Tasvir-i Efkar bizim için Tanzimat Edebiyatı'nın başı çeken, başta duran gazeteleriydi. Bundan sonraki gazeteler fazla bilinmeyen, isim olarak bilmeniz gereken ama böyle kenara kıyıda kalmış, köşede kalmış gazeteler olarak adlandırabiliriz. Yani Tanzimat Edebiyatı denince şunu demeye çalışıyorum. Tanzimat dönemi edebiyatı denince aklımıza gelen 4 tane ilk gazete var. Takvim Vekai, Tercüman Ahval, Ceride-i Havadis ve Tasvir-i Efkar gazetesi. Arkadaşlar yani bu 4 gazete ilk aklımıza gelenler. Bunları da ama bilmemiz gerekiyor. Özellikle Ayne-i Vatan, yani ilkler bakımından bizim karşımıza çıkan gazeteler bunlar. Ayne-i Vatan arkadaşlar ilk resimli gazetedir arkadaşlar. Eğribozlu Mehmet Arif Bey tarafından çıkarılmıştır. Ayne-i Vatan ilk resimli gazetedir arkadaşlar. Kim tarafından çıkarılmış? Eğribozlu Mehmet Arif Bey tarafından ne yapılmış? Çıkarılmış. Yine Hürriyet var. Yurt dışında çıkarılan ilk Türk gazetesi olması bakımından önemli arkadaşlar. Hürriyet'te Namık Kemal ve Ziya Paşa Londra'da çıkarmışlardır. Ve yurt dışında çıkarılan ilk Türk gazetesi olması bakımından önemli. Soru olarak karşımıza çıkabilir bu bakımdan. Muhbir Ali Suai tarafından çıkarılmıştır. Yine Terakki var arkadaşlar. Ali Raşit ve Filip Efendi tarafından çıkarılmış. Haftada bir kadınlara özel bir de ek vermiştir. Bu yönüyle ilk Türkçe kadın gazetesi olmuştur Terakki. Bakın arkadaşlar yine bir ilk bakımdan önemli. Bu gazetenin mizah eki de varmış ama bizim için şu ikinci madde önemli arkadaşlar. Bu yönüyle ilk Türkçe kadın gazetesi olmuştur. Çıkartmış olduğu ekle beraber Ali Raşit ve Filip Efendi tarafından da çıkarıldığını unutmayalım Terakki'nin. Yine Mümeyyiz var arkadaşlar. Sıtkı Efendi tarafından çıkarılmıştır. Çocuklara ait bir eki vardır. Bu yönüyle ilk Türkçe çocuk gazetesidir. Mümeyyiz ilk Türkçe çocuk gazetesi. Arkadaşlar hemen geri geliyorum. Terakki'de ilk Türkçe kadın gazetesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu ikisini karıştırmayalım ve unutmayalım. Musavver yayımlanan ilk fotoğraflı gazetedir arkadaşlar. Evet bak Musavver. Musavver yayımlanan ilk fotoğraflı gazetedir. Bir tane de bizim bir tane daha vardı. Neydi o? Ayne-i Vatan. Ayne-i Vatan arkadaşlar ilk resimli gazete. Yani ilk resimli gazete Ayne-i Vatan. İlk fotoğraflı gazete olarak karşımıza çıkansa Musavver'dir arkadaşlar. Yine Ahmet Mithat Efendi gazetecilik konusunda önü çeken isimlerden bir tanesi olmuştur. İbret, Devir, Bedir gibi gazeteler çıkartmıştır ama Ahmet Mithat Efendi ile özdeşleşen bir gazete vardır ki o da Tercüman-ı Hakikat gazetesidir arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi uzun süre boyunca yazdığı romanları, hikayeleri nerede? Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yayımlamıştır arkadaşlar. Bu gazetede yazmıştır. Ahmet Mithat Efendi tarafından çıkarılmıştır. Yazar eserlerinin pek çoğunu bu gazetede yayımlamıştır.
Bu gazetede yayınlamıştır. Muallim Naci de bir edebi ek çıkartmıştır arkadaşlar. Muallim Naci aynı zamanda bir de magazinsel bilgi verelim. Ahmet Mithat Efendi'nin damadıdır arkadaşlar. Muallim Naci de bu gazetede, Tercüman Hakikat gazetesinde edebi bir ek çıkartmıştır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yine İkdam gazetesi var. İkdam gazetesi de Ahmet Cevdet Paşa tarafından çıkarılmıştır. Siyasi Türk gazetesi olarak nitelendirilmiştir. İkdam gazetesi bizim karşımıza bu şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, Tanzimat dönemi edebiyatının gazetecilik kısmını ne yaptık arkadaşlar? Beraber öğrenmiş olduk, incelemiş olduk. Tanzimat dönemi edebiyatı deyince aklımıza gelen ilk şeylerden bir tanesi tabii ki de gazete olmalı. Çünkü gazeteyle beraber yazılan ürünler, yazılan eserler halka ulaştırılmış, halka servis edilmiştir. Ondan dolayı gazetecilik konusu hem bilmemiz gereken hem de soru bakımından inceleyecek olursak karşımıza her zaman için soru gelmesi muhtemel olan konulardan bir tanesidir. O yüzden bu konuyu iyi bir şekilde ezberleyelim, öğrenelim ve yolumuza devam edelim. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar yine Tanzimat döneminin öğretici metinleriyle ilgili ve coşku ve heyecanı dile getiren metinleriyle ilgili ne yapacağız? İncelemelerde bulunacağız. Aynı zamanda Tanzimat dönemi edebiyatının şiir ve divan edebiyatı şiiriyle karşılaştırmasını ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. Yani divan edebiyatı şiiri nasılmış, Tanzimat dönemi edebiyatı şiiri nasılmış? Bunlarla ilgili karşılaştırmalar yapacağız. Daha sonrasında ise arkadaşlar Tanzimat dönemi edebiyatında ilklerle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. İlklerle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Kısa bir video olacak. Daha sonra yazarlara geçeriz. Sanatçılarımıza doğru, yazarlarımıza, şairlerimize doğru geçiş yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.